Konuşmaya başladık, öpücük de öpücük, başka bir şey çıkmıyor ağzından be adam. Kafamdaki imajını yıkmak üzeresin, haberin olsun.
Ne kurdun kafanda?
Hmm. İş adamısın.
Evet.
Hı. Yapımcı mısın?
Ee, film yapımcısı gibi mi?
Hı hı.
Yok değilim. Ama sen kesin oyuncusun ha. <laughs>
Resim çiziyorum. Kara kalem portre yapıyorum.
Sadece portre mi?
Hı hı. İnsan yüzü çok şey anlatır. Parmak izi gibi.
Nasıl?
Biricik.
Hı.
İkramımız afiyet olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler. Hmm.
Hı.
Uh, uh, uh.
kırk yılda bir içerim aslında. Nereden aklıma geldi bilmem. Tekila.
Tamam, değişiklik iyidir işte. Hem yudum yudum viski içseydik eğer.
Hı.
Bu kadar kısa zamanda böyle güzel olabilir miydik Ercüment Çözer? Oo. Yüzyıldır da bir kadın eli tutmamış gibiyiz. Evli misin sen?
Hayır.
Çoluk çocuk.
Yok.
Bende iki tane var. Ellerinden öperler.
Allah bağışlasın.
Ya seni kandırmak çok mu kolay Ercüment Çözer? <laughs>
Ah. Hiç sanmıyorum.